Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte As Asya, ben ve annemle beraber kek yapı kek yapacağız.
Abim benim boyum tablete yetişmiyor da.
Kameraya yetişmiyor mu? Son, tamam olsun. İlk olarak malzemeleri sayıyorum. Şeker, yumur, yumurta,
Evet.
kakao, un ve kabartma tozu.
Un ve tozu. İki tane kapatma tozu ve vanilya.
İlk olarak yumurtalarımızı kırıyor, yumurtalarımızı kırdık.
Abi sen vanilyayı söylemedin.
İlk ve sonra da şekeri döküyoruz.
Abi ben de dökeceğim.
İlk olarak şekeri döküyoruz.
Ben...
Arkadaşlar. Şekeri döküyorum. Yumurtaların üstüne.
Sonra ne yapıyoruz?
Sonra ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz, çırpıyoruz.
Köpükler beyaz oluncaya kadar değil mi?
Evet.
Evet çok güzel olacak kekimiz. Çok güzel olacak kekimiz. Kekimiz.
İyice karıştıralım bol bol.
Kekimiz. Kek kek. Kamerayı bir ben tutayım kamerayı. Ben tutayım.
Kamerayı niye sen tutacaksın?
Kekimin üstüne pişirir ben. Bakalım.
Sürmez. Unlar gidene kadar, şekerler gidene kadar karıştırıyoruz ve karıştırdık. Şimdi ne yapıyoruz anneciğim?
Süt katacağız. Sütü getirebilirsin Asya.
Ben sütü ben koyacağım. Ay.
Asya da sütü şey yapsın. Sütü koysun.
Onu gel getirsene.
Senin buraya gelmen lazım.
Gel Asya.
Sandalyeyi alayım geleyim.
Gel Asya de.
Gel.
Tamam. Al bakalım.
Evet Asya da kekimize katkıda bulunmak istiyor.
Hemen Asya da sütümüzü döküyor.
Tamam sütümüzü de karıştıralım değil mi?
Evet sütümüzü de karıştırıyoruz.
Ömer sen yağı getirir misin?
Yağ.
Hı hı.
Bardakta Yağ mı dökeceğiz?
Yağ dökeceğiz.
Evet yağ döküyoruz. O olmaz Ömer.
Tamam getir. Koy.
Hemen yağımızı
İyice, iyice doldur.
Hepsini doldur. Abicim.
dolduruyoruz. Dur dur tamam.
Tamam yeterli.
Yeter.
Şimdi ben de
Bir bardak da yağ koyuyoruz. Ömer de yağını koymak istiyor. Hadi koy bakalım Ömer.
Yağımızı da karıştıracağız herhalde.
Tabii yağımızı da karıştırmamız gerekiyor.
Çok güzel olacak kekimiz. Elini kokluyordum. Elini mis gibi kokluyordum. Elini, elini, dalin dalin.
yağ da gidene kadar karıştırıyoruz değil mi?
Evet, yağ da karışacak iyice.
Dalin de ya diyebiliriz.
Şimdi un koyacağız.
Un.
Tamam mı?
Un. Ben unu getiriyorum.
Tamam, onu getir.
Asya da un döksün. Kaç kaşık?
Bakacağız. Kıvamını biz ayarlayacağız. Hadi bakalım.
Biz de un, unları döküyoruz. Annem de unları döküyor.
İki kaşık. Oho! Ne kadar un dökeceğiz.
Kıvamını ayarlayacağız bakalım.
Evet kıvamını ayarlayacağız.
Şimdi karıştıralım. Tamam mı?
Karıştırıyoruz. Unlar da
Her yeri toz ettin anne.
Toz değil o, un.
Unlar da gidene kadar karıştırıyoruz arkadaşlar.
Bunu da karıştıracağız herhalde. Annem benim, annem benim, annem benim. Annem benim, annem benim, annem benim. Anneciğim benim, anneciğim benim, annem, annem, annem. Annem, annem.
İyice karışacak. Değil mi?
Anne de annem. Anne, anne.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Birazcık daha un koyayım. Tamam mı?
Tamam.
Azıcık.
Ondan sonra
Çok değil. Sonra kabartma tozu ve vanilya koyacağız.
Ben vanilya
kakao, kakao, vanilya değil. Getir Aslı sen onları.
Evet, kabartma tozu ve vanilyayı getir.
ama ben vanilyayı biraz yiyeceğim. Yiyeceğim vanilya. Yiyeceğim. Yiyeceğim vanilya.
Ha.
Yiyeceğim.
Evet, kıvamı güzel oldu.
Yiyeceğim vanilya.
Evet.
Hamur kabartma tozu ve
Vanilya. Vanilya istiyorum.
Evet.
vanilya.
Evet, hadi dökün bakalım kabartma tozu ve vanilyayı.
Ama birazcık ben yiyebilir miyim?
Ay e, yersin.
Hadi Asya Hanım.
Asya Asya da onu.
İyice boşalt. İki tane kabartma tozumuz var. İyice kabarsın diye iki tane kabartma tozu koyuyoruz, değil mi?
Evet, iyice kabarsın diye iki tane koyuyoruz.
Hadi bakalım. Al bunu da.
Onu da dök. Aferin. Hepsini dök, hepsini dök.
Biliyorum işte.
Bakayım.
Ay elime geldi de.
Evet. Ömer vanilyayı dök.
Ama birazcık ben yiyeceğim.
Tamam yersin. Ama böyle yemeyeceksin. Daha pişmemiş bu.
Evet.
Hayır ben vanilya.
Asya pişmemiş hamuru, kek hamurunu çok seviyor.
Vanilya.
Şimdi birazdan tadına bakacaktır.
Tabii sever.
Size de göstereceğiz.
Hayır ben vanilya dedim.
Bitti mi Ömer?
Vanilya.
Hadi bak.
Bitti.
Şimdi karıştıralım.
Vanilya istiyorum vanilya.
Şimdi yine karıştırıyoruz.
İyice karışsın.
Hep karıştır. Hep çırp. Çırptık çırptık.
Evet, çırptık çırptık.
Ben bir tane daha vanilya istiyorum. Ben vanilya.
Hadi Asya gel bak bakalım tadına güzel olmuş mu? Bekle biraz. Dur.
Alayım su vereyim. Ben alayım su vereyim.
Şimdi iyice karıştırdık ve bitti. Asya şimdi pişmemiş halini parmaklayacak.
Parmaklayayım.
Aslı şu anda lezzetten bayılıyor.
Evet. Şu an Asya'nın da şu anda Asya'nın da parmakları değdiği için daha lezzetli oldu kek.
Şimdi ne yapıyoruz? Fırına mı koyacağız?
Hmm, güzel mi Asya?
Bir tane daha alacağım. Bir tane daha alabilir miyim?
Bir tane daha al. Daha fazla parmaklama istersen.
Evet yani.
Oha.
Oh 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 oh. Bu ne bu ne? Asya. Hadi. Üstüne damlıyor üstüne üstüne.
Güzel olmuş mu? Ha? Güzel olmuş mu?
Olmuş olmuş.
Mezun.
Tamam. O zaman kekimizin pişmiş halini en son başka bir videoda paylaşırız. Değil mi çocuklar?
Evet.
Tamam. Biz kekimizi fırınıza koy- fırına koyacağız şimdi. Sonra görüşürüz.
Yiyeceğim şimdi.
O zaman arkadaş, o zaman arkadaşlar like atmayı, abone olmayı yani bu videolar için çok fazla çok fazla emek harcıyoruz. Bunun için 32.500 like bekliyorum sizden. Asya sen kaç like istiyorsun?
150 bin 2466 82 466.
Tamam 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 tamam.
Evet. Asya bayağı bir istedi.
Evet. Abone olmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Yorum yorum da yazmayı unutmayın. O zaman yavaştan da videomuzu bitirelim. Görüşürüz arkadaşlar.
Elime bak.